Şimdi bir karateci, karateye başlamıştık gençken. Dernek başkanı, gençlik kolu başkanıyım. Bir tane adam geldi, dedi ki benim oğlumu da götürür müsün? Tekvandoya. Getir bakayım dedim. Aa, çocuklar güldü. Diye niye gülüyorsun? Abi buna kız Ahmet derler. Ne dedim? Çok utangaç, çok korkak, ürkek, tavşan gibi bir şey. Bundan adam olmaz dediler. Gel bakayım dedim. Elini sıkayım dedim. Adam kaçıyor. Aa, böyle korkuyor. Tavşan gibi. Dedi ki babasına bu adam bizimle nasıl gelsin? Ya yalvardı lütfen götür, lütfen götür. Allah rızası için. Tamam götüreyim dedim ya. Ama ben götürürüm. Başarı başarı kendi sorunu. Tamam dedi. Götürdüm. Neyse biz karate yapıyoruz. Eğitim şu bu tekvando bir sürü hareket. Oydu buydu şuydu. O çocuk öyle böyle yapıyor. Başka bir şey yapamıyor. Kim Kwang Jung diye bir Koreli hocamız vardı. Çok iyi bir adam. Dur dedi, sen gel dedi. Onu aldı bir köşeye koydu. Sen sadece bunu yapacaksın dedi. Çıkmak geçmek böyle yapıyor. Çocuklar bakıyor ona gülüyorlar. Dedim bakmayın işinize bakın. Kızdım. Neyse. Bizim gençler kimisi bir yıl, kimisi iki yıl tekvando yaptı, bıraktı. Ben de oranın <clears throat> çalışan bir Koreliyle bir problem oldu, bıraktım. Neyse biz bıraktık iki yıl. Sonra hepimiz bıraktık. Dört yıl sonra bu adam geldi, babası. Dedi ki tekvando salonumuzun açılışını bekliyoruz. Ne tekvandosu dedim ya? Oğlumun tekvando salonu. Allah Allah. Ne anlar senin oğlun tekvandodan dedim. Dedi ki ikinci danım. Usta oldu. Allah Allah, gerçekten mi gerçekten? Ha, nerede onun? Aha burada. Geldi. Merhaba Ahmet. O adamın eli bile böyle çelik gibi olmuş. Tuttu. Oğlum ne oldu sana böyle dedim ya. Abi sorma, değiştik, dönüştük, geliştik dedi yani. Elhamdülillah dedi. Var mı bir sorun dedi. Yok sorun dedim. Tamam bravo aferin. Adam tekvando ustası olmuş. Herkes kendi işine yoğunlaşırsa o konuda uzmanlaşır. Hiç sorun değil. Ha, ben on sekiz on dokuz saat hatta yirmi saat çalıştığımı bilirim. Sabahlara kadar uyumadan araştırdım bilirim. Benim küçük oğlumda laranjit vardı. Laranjit. Gırtlak kapağı enfeksiyonu. Pseudokrup da denir buna. Boğmacada nefes alamaz, bunda da nefes veremez. Hastaneye götürdüm. Çocuk dedi ki, doktor dedi ki, Acil dedi, enhalasyon yapalım. Koşuşturuyorlar. Beyaz önlüklü insanları görünce nefret ediyor çocuk. Hastanede kaldığı için tik, korkuyor. Dedim ki bak çocuk sizden daha çok korktu. İlaç neyse verin bana, ben evde yapayım enhalasyon. İlaç yok dedi. Ne var ilaç yok da? Tuzlu su dedi. Tuzlu suyla enhalasyon mu yapacaksın dedim. Viral enfeksiyonlarda sadece tuzlu su dedi. Başka bir şey ilacı yok dedi. Virüs bu. Bakteri değil ki dedi. Evde su da var, tuz da var, <coughs> sıcak su da var. Hepsi var dedim. Ben buraya o zaman niye geliyorum? Eve gelmene gerek yok zaten dedi. Aldım çocuğu eve gittim. Enhalasyon yaptım. Biraz sakinleşti. Ama uyumadım sabaha kadar. Ve buldum. Afrika sardunyası. Hemen damlasını aldım, kullanmaya başladım. Bitti gitti şak. Her şeyin çözümü var.